Evet kıymetli takipçilerimiz, bugün yeni bir programla, yeni bir konuyla beraberiz. Bugün buğdayın botanik sınıflandırmasını görüşeceğiz. Bu konu içerisinde siyez buğdayın gerçekliğini ne olduğunu, bir de kromozom sayıları anlamında buğdayın ne olduğunu anlamaya ve anlatmaya çalışacağız inşallah. Bugün aktüel olarak baktığımız zaman siyez buğdayıyla ilgili olarak tabiri caizse ağzı olan herkes konuşuyor. Bu konuşmaların çoğu bilimsel değil ve hakikatten uzak. Yapılan haberlere baktığımızda açık göz, uyanıklı bazı kalpazanların şovlarına tanıklık ediyoruz. Burada tamamen halkı kandırma ve manipülasyonlar var. Tamamen ticari kaygılarla yapılan bir pazarlama taktikleri var. Yaptıkları cambazlığı inandırıcı olmak için bir de hikaye uydurarak bu işe bir legallik katmaya çalışıyorlar. Genelde de bu bir küpün içinde bulunuyor ve insaflarına göre elli yıl, yüz yıl, beş bin yıl, yedi bin yıl, on bin yıl gibi de devam ediyor. Sonra buğdayın tanesini, yani bakın kilosunu değil, bir tanesinin bir adedini yirmi beş T L'den satmaya kalkıyorlar. Ki bunun internet sitelerinde ilanları mevcut. Bu arada gen, kromozom, D N A gibi genetik konulara hakim olmayanlar ağzına aldıkları, pelesenk ettikleri buğdayda kromozom sayısını artırdılar, bize yüksek kromozomlu buğdaylar yediriyorlar gibi ne idüğü belirsiz, hiçbir bilimsel karşılığı olmayan iddialar ortaya atıyorlar. Sevgili dinleyicilerim, bundan sonraki kısımlar çok teknik olabilir. Bu konunun uzmanı değilseniz size çok sıkıcı gelebilir. Rica ediyorum, anlamasanız da, sıkılsanız da sonuna kadar dinleyin, bir bakın, takip edin. Şimdi tohum ıslahı ile G D O aynı şey değildir. G D O yani genetiği değiştirilmiş organizmalar bir türden başka bir türe gen aktarımıdır, gen transferidir. Biyoteknolojik yöntemlerle kendi türü dışındaki bir türden gen aktarılarak belli özellikleri değiştirilen bitki, hayvan ya da mikroorganizmalara transgenik ya da genetiği değiştirilmiş organizma denilmekte. Bu ürünler kısaca G D O olarak adlandırılmaktadır. Bu kapsamda örneğin domuza ait gen buğdaya, bakteri veya virüse ait gen de bir bitkiye aktarılabilmektedir. Islah böyle değildir. Islahta aynı çeşitler arasında gen transferi olur. Buğdayın ıslahının temeli melezlemedir. Bu hem doğada kendiliğinden olur hem de insan eliyle olur. Hibrit tohum da bir ıslah biçimidir.
Bize hibrit yediriyorlar falan diye garip garip tepkiler oluyor. Hibrit bir ıslahtır sevgili dinleyicilerimiz. G D O değildir. Hibrit tohumların da insan sağlığına hiçbir olumsuz etkisi yoktur. Tohum ıslahının temel amaçları var. Nedir bunlar? Güncel iklim ve toprak şartlarına uygun ürünler hazırlamak. Ekinlerin, buğdayların hastalıklara ve zararlara karşı dayanıklılığını artırmak. Kaliteli ve verimli çeşitler üretmek. Tarımsal gelişmeye katkı sunmak. Pazarda tüketicilerin ilgisini çekecek daha farklı renklerde, büyüklüklerde, şekilde, lezzet, aroma ve çekirdek formunda etkin üretmek ve ona göre uygun talepler oluşturmak. Yetiştirme tekniklerine tepkisi yüksek çeşitler hazırlamak. Su, gübre gibi dış etkenlerin verimli kullanımını sağlamak. Hibrit yani ıslah edilen tohumlar erkencilik, hastalık ve zararlara karşı daha dayanıklı oluyorlar. Daha geniş adaptasyon yeteneği bulunan ıslah tohumlar elverişsiz koşullarda bile nispeten daha çok verim sunuyor. Şunu ifade etmek istiyorum. Öncelikli olarak bizler ilk insan Hazreti Adem'in yediği buğdayı yiyoruz. Bundan emin olabilirsiniz. Buğdayda kromozom sayısı falan artmış değil. Evet, buğdaylar botanik olarak birbirlerinden farklı kromozom sayılarına sahip. Buğdayda kromozom sayısı da binlerce yıl önce artmış. Yeni bir olay değil. Buğdayda on dört, yirmi sekiz ve kırk iki olmak üzere kromozom sayılarına göre üç farklı grupta inceleniyor buğdaylar. Basın yayında sık sık kullanılan işte yedi bin yıllık buğday denilen buğday çeşidinin, yani siyah buğdayın diploid grupta yer alan Triticum monococcum'dur. Bu da aslında yabani bir tür değil, ıslah edilmiş bir çeşittir aslında bu da. Bunun yabani formlar da vardır. Evet, ilk buğday budur. Zaman içerisinde bu buğday değişmiş ve kromozom sayısı artmıştır. Fakat kromozom sayıları yeni artmamıştır. yirmi sekiz kromozom ve kırk iki kromozom buğdayların en azı yedi bin yıllık buğdaylardır. on dört kromozomlu buğdaylar on iki bin yıl öncesine, yirmi sekiz kromozomlu buğdaylar dokuz bin yıl öncesine, kırk iki kromozomlu buğdaylar ise yedi bin yıl öncesine kadar gidiyor. Anlatıldığı gibi kromozom sayıları laboratuvar ortamında yapay olarak arttırılmamıştır. Dünyanın geçirmiş olduğu ani depremler, volkanik patlamalar, uzun süren yangınlar, uzun süren yazlar, uzun süren kışlar vesaire değişik mutasyonlar, değişimler ve genetik yapının değişmesine yol açmıştır ki bu sadece buğdayda da olmamıştır. Diğer bitkilerde olmuştur aynı zamanda. Bu konuyu çok fazla detaylara girmeden teknik olarak özetlemek istiyorum. Buğdaylar genel olarak botanik yapıya göre üç grup altından sınıflandırılmaktadır. Botanik yapıya göre bir, makarnalık buğday, Triticum durum diyoruz biz buna. Tetraploid gruptur bu aynı zamanda. iki, ekmeklik buğdaylar, Triticum aestivum, hexaploid gruptur.
üç topbaş veya bisküvilik buğday dediğimiz Triticum compactum e, diploid gruptur. Bu A A kromozomlarıdır. E, başlıca e, şimdi baktığım zaman kromozom sayılarına göre e, buğdaylar temel kromozom sayısı yedidir. Buğdayda temel kromozom sayısı yedidir. Sayılarına göre üç grupta toplanıyor yine dediğimiz gibi. Diploid grup iki N eşittir on dört. Yani yedi dedik ya, iki N olduğuna göre on dört A A e, geno, genomları vardır bunlarda, diploidlerde. Tetraploid grup dediğimiz iki N eşittir yirmi sekizdir. A A, B B genomları vardır. O yüzden tetraploid deniyor. Yani üç tane farklı genom olduğu için, e, pardon dört tane genom olduğu için. Hexaploid grup iki N eşittir kırk ikidir. Burada e, A A, B B ve D D genomları vardır. Bu da yedi çarpı altı kırk iki kromozoma tekamül eder. Burada gen, kromozom, D N A gibi genetik konulara girerek konuyu çok daha teknik alana çekmek istemiyorum. Piyasada yedi bin yıllık buğday denilen buğday diploid grupta yer alan Triticum monococcum'dur. Yani kaplıca, yani siyez. Bugünkü ekimi yapılan siyez buğdayı kültürel bir formdur. Yabani siyez Triticum baeticum dediğimiz şekilde, şekiller de vardır. Ortak kanaate göre ilk yetiştirilen buğday kavuzlu ve kültür formlarına göre daha küçük tane olan yabani siyezdir. Siyez buğdayı sırasıyla e, buğday türlerinden yabani gernik ve spelta'nın yetiştirmeler izledi. Günümüzden on bin yıl önceki dönemde doğal seleksiyon ve melezlemelerle ortaya çıkan tiplerden insan eliyle yapılan seçimler sonucu daha iri, tohumlu ve kavuzlu buğdaylar sonralarda çıplak taneli kültür formları yetiştirilmeye başlandı. Arkeolojik kazılardan elde edilen bilimsel bulgulara göre buğday ve yabani atalarının bu çeşitleriyle başta olmak üzere coğrafyamızda kısa e, sürede yaygınlaştı bu türler. Güncel bilimsel verilere göre siyez doğada yabani siyezin gelişim ve tekamülü sonucu meydana gelmiştir. Urartu buğdayı ile muhtemelen ak buğday anasının ya da başka bir yabani formun doğada melezlenmesinden yabani gernik oluşmuştur. Daha sonra yabani gernikin bir seri mutasyona uğraması, doğal melezlemeler ve çiftçilerin seçimleri sonucu geçmişte yaygın olarak kültür yapılan formlardan gernik, bundan da çıplak taneli zamanımıza üretimi yapılan makarnalık buğday türü ortaya çıkmıştır. Gernik yaklaşık olarak dokuz bin beş yüz yıl önce Şanlıurfa ve Diyarbakır illerimizin sınırları içerisinde bulunan alanda Karacadağ yöresinde yetiştirilmeye başlanmıştır. Hexaploid genomlu ekmeklik buğdayların gelişmesinde ise Gernik'in tesbih buğdayı ile doğada melezlenmesiyle bir seri mutasyon sonucu ekmeklik buğdayın atası spelta üretilmiştir, türetilmiştir.
Ee, takip eden yıllar içerisinde doğal melezlemeler, genetik mutasyonlar ve çiftçilerin seçimleri sonucu günümüzde ekmeklik buğday tipleri oluşmuştur. Buğdayın yabani ataları kırılgan başaklı, cılız ve genellikle iğne şeklinde kavuzlu taneli, zayıf saplı ve düşük verimlidir. E, harmanlamada tanelerin kavuzundan ayrılması oldukça zordur. İnsan eliyle yapılan seçimlerden oluşan ara formlar siyez, gernik ve spelta'da yabanilerine göre başak sağlam ve daha büyük, daha iridir. Ancak tane kavuzlu, yani harmanlaması zor, sap zayıf ve verimi düşüktür. Çiftçiler günümüzden yaklaşık on bin ile yedi bin beş yüz yıl önceki dönemde doğal seleksiyon ve melezlemelerle ortaya çıkan tiplerden verimli, daha iri taneli, harmanlaması kolay, çıplak taneli, sağlam saplı bitkiler seçmişler. Bu özellikle zamanla ilerlemeler kaydedilmiş ve günümüzdeki yerel çeşitler ortaya çıkmıştır. Siyez ve Gernik günümüz ticari buğday çeşitleriyle karşılaştırdıklarında verimleri çok düşük. Tohumları protein oranı daha yüksek, karbonhidrat oranı ise düşüktür. Protein oranlarının yüksekliği nedeniyle günümüzde organik tarımda yetiştirilmektedir. Ben şahsen evimde siyez bulguru kullanıyorum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Fakat ticari anlamda bunun pazarlanmasına karşıyım. Organik tarım olarak bu üretim yapılabilir ve bunun adı belirlenebilir. Şu kadar verim veriyor, bu kadar işte zengin edecek gibi, Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayacakmış gibi aslı astar olmayan e, bilgiler sunmamak gerekiyor. Özet olarak siyez, gernik ve spelta ile bunlardan neşet eden çıplak taneli buğdaylar ülkemizde içine alınan geniş bir coğrafyada binlerce yıldan beri yetiştirilmektedir. Bu süre zarfında doğal melezlemeler ve seleksiyon ile insan ile yapılan seçimler sonucu pek çok ilkel form oluşmuş ve kültüre alınmıştır. Burada şunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Birileri tohumla ilgili bir şeyler söylüyorsa şu kadar yıllık bir buğday, şu kadar verim alıyorum vesaire gibi diyorsa gidin bunu uzmanına sorun. elliye yakın ziraat fakültesi var. Araştırma kuruluşları, araştırma enstitüleri var. Bunlara ulaşamıyorsanız en azından tarım il ve ilçe müdürlüklerindeki ya da belediyelerdeki tarımsal hizmetler bölümündeki ziraat mühendislerine sorun. Onlar size bilimsel anlamda yardımcı olacaklardır. Bu arada bilimsel bilgiyi tekrar hatırlatmak istiyorum. Bilimsel bilginin özelliklerini şöyle sıralayalım. Bilimsel bilgi her bir kere kamusaldır. Yani kamuya açıktır, ispatlanabilirdir, tekrarlanabilirdir, nesneldir. Bireyden bireye değişmeyip herkes için aynıdır, evrenseldir. Bilim herhangi bir milletin, ırkın malı değil.
Bütün bir insanlığın malıdır. Akla ve mantığa dayalıdır. Birikimli olarak ilerler, sistemli ve düzenlidir. Eleştiriye açıktır. Fen bilimleri ve matematik kesin ve nettir. Havaya atılan taş yere düşer. Neden? Çünkü yer çekimi vardır. Bundan dolayı taş yere düşer. Bunun sona göresi, bana göresi, ona göresi olmaz. Çünkü bu bilimseldir. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın.